Tuttuğum sayıyı bilmeye çalış. Bilemezsen kafana tokadı yersin. Dön önüne, başlıyorum. Tuttuğum sayı kaç?
Beş.
Bilemedin.
Ay.
Tuttuğum sayı kaç?
İki.
Bilemedin. Tuttuğum sayı kaç?
On.
Bilemedin.
Ay. Hiç bilemiyorum. Şansım sıfır.
Tuttuğum sayı kaç?
Ee, dokuz.
Bilemedin. Tuttuğum sayı kaç?
Dört.
Bilemedin.
Ay şanssızım ya.
Tuttuğum sayı kaç?
Beş.
Sonunda bildin.
Oh be, sonunda bildim.
Yarışma başlıyor.
Oley.
Canavar bir, Hulk sıfır. Koca olan da attı, durum bir bir.
Harika, bir bir.
Şimdi çığlık atıyor. Olmadı.
Olmadı.
Şimdi koca oğlan atıyor. Evet, yine girmedi lo.
Son anda.
Evet, şimdi çığlık atıyor. İyi, çığlık yine attı ha, iki bir.
Evet.
Şimdi Hulk iki bir devam ediyor.
Ha.
üç bir, vay. üç iki. Hızlanmaya başladılar. üç iki devam. üç üç oldu. dört üç canavar önde. dört üç devam ediyor. Çığlık yine attı, beş üç. Hulk attı, beş dört. Kaçırdın lo. Hulk bir daha attı, beş beş.
Evet, son anda beraberliği yakaladım.
Ha.
Beş beş.
Lo beş beş. Daha niye üzülüyorsun?
Ha?
Deadpool bu ne?
Gördüğün gibi bomboş bir defter.
Hmm, evet, boş bir defter. Ama ne yapacaksın?
Hokus pokus.
Hokus pokus mu?
Evet.
Ne olabilir ki? Aa, ciddi olamazsın. Ne oldu bu sayfalara böyle? Gerçekten anlamadım.
Hokus pokus.
Ya sen büyücü müsün? Hala hokus pokus. Aman Allah'ım. Rengarenk oldu. Ne oldu buna? Deadpool, yoksa sen büyücü müsün?
Nasıl yaptın onu? Bak timsah geziyor.
Ay timsah mı? Bak şimdi. Kırmızı dolu. Bunlar boş. Şimdi karıştırıyorum. Hop. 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 Hangisi dolu?
Kırmızı.
Kırmızıya bakıyorum. Hani? Boş.
Wow.
Halbuki yeşil dolu. Bu dolu. Gördün mü?
Evet.
Şimdi değiştiriyorum. Hangisi dolu?
Yeşil.
Bak bakalım dolu mu?
Boş.
Ama nasıl?
Hangisi?
Bu.
Bilemedin. Şimdi hangisi?
Bu.
Bilemedin.
Şimdi tekrar sor.
Şimdi hangisi?
Bu.
Bilemedin.
Nereyi seçsem bilemiyorum.
Şimdi hangisi?
Bu.
Bilemedin.
Şimdi hangisi?
Bu.
Bilemedim.
Allah Allah. Bir daha sor.
Şimdi hangisi?
İkisi.
<laughs>
Lan beni mi kandırıyorsun lan? Sen beni mi kandırıyorsun?
Hoppala, oh be. Kendi kendine yutuyor baksana.
Aa, bu neymiş böyle?
O kertenkele. <laughs> Evet.
Kertenkele mi?
Kılık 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 boğuluyor ama bu.
Bak şimdi ne olacak? Bak en korktuğum şey ne var onun?
Timsah.
Evet.
Baksana dişler çok büyük.
Ay. Ay.
Bir şeye dokunma arısı mı?
Al sana bir yem vereyim.
Vereyim mi bunu ağzına?
Yok yerse gerçek yer.
Olsun vereyim.
İyi tamam.
Bir daha vermez.
Tam vermedim. Peki o ne? Köpek balığı mı?
O da çok bana kötü.
Spider-Man alın. Alın size oyuncak getirdim. Bu senin, bu da senin.
Ya bu ne ya? Bana küçük oyuncak verme.
Değiştir o zaman.
Tamam, a değiştiriyorum. Küçük senin, büyük benim. <laughs>
Hadi aç bakalım Deadpool ne varmış?
Bak şimdi ne çıkacak, iyi izle. <laughs> Koskoca kutu açtım. Bu ne ya? Oy.
Spider-Man sen aç.
<laughs> Wow.
Oh, çıkar sen de kutuyu kenara koy.
Kocaman bir şimşek McQueen. Bununki daha büyük çıktı gördün mü? Bir daha değiştirme o zaman.
<laughs> Aferin sana.
Ben ne dersem aynısını söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam üstüme çıkma.
<laughs> Oy. Çatal, kaşık, bıçak, saçım hangi renk?
Çatal, kaşık, bıçak, siyah.
Bilemedin.
Niye?
Çünkü kaybettin.
Niye?
<laughs>
Neden gülüyorsun?
Yo, ben sana dediğimin aynısını söyle diyorum. Sen saçının rengi siyah diyorsun. Yanarsın tabii ki.
Aa doğru ya. Evet yanma sebebim bu.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Çuval yarışması yapacağız şimdi. Başla.
Deadpool hızlı başladı. Hop hop birinci. Spiderman ikinci. Spiderman ikinci.
<laughs> Deadpool şarkı söylese de bence Spider-Man kazanacak.
Sen ne bileyim kofik. Deadpool damdan atladı. Ayakkabı patladı.
İkiniz de aynı anda attınız ama benim gönlümde kazanan Spider-Man. Neden?
Kaybeden kim?
Daima sen. Gel ödülünü verelim. Otur bakalım. Hop.
Al sana ödül, al sana ödül. <laughs> Oy.
Deadpool hazır mısın?
Evet lo.
Altındaki hangi renk?
Yeşil.
Bak bakalım hangi renk?
Oy hadi bismillah. Açıyorum lo. Oy yeşil vallahi bildim.
Evet bildin, al sana Dido. Bu hangi renk?
Ee, sarı.
Aç bakalım.
Açıyorum. Oy bilemedim.
Ödülün dayak.
Oy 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 yavaş.
Bu hangi renk?
Bilemezsen yine dayak. Sarı.
Bak bakalım.
Açıyorum lo. Allah'ım yardım et. Oy sarı vallahi sarı.
Evet kurtuldun.
Oy ver bakalım. İyi kazandım. Güzel kazandım. Bravo. Beni seven like atsın.
Burada kırmızı, burada sarı masa var. İyi olan kazansın. Başla.
Tamam.
Bir de sıfır. Bir de sıfır.
Ah olmadı.
Yine olmadı.
Bir de bir. Bir adım at. Spiderman çok iyisin. Hadi oğlum sen de yaparsın.
Yine olmadı.
Hadi.
Yeah.
İki oldun Spider.
Yes.
Bir oldun Deadpool.
Bir. Geçmem gerekiyor. Olmadı.
Son derece çekişmeli. Bakalım kim birinci olacak?
Üç. Evet Deadpool yenebilirsin artık. Son anda hızlan.
Hayır.
Yetiş Emir ona. O Emir onu yakala.
Yeah.
Adam bitirdi Emir ya.
Aa, bitirdi.
Kazanan, kazanan, kazanan kim kim? Spider. Şimdi senin en korktuğun şeyi yapacağım.
En korktuğum şey mi? Ben hiçbir şeyden korkmam ki.
Görürsün şimdi.
Başla bakalım.
Başlıyorum. Önce bu turuncuları taktım. Sonra bu yeşili, daha sonra mavi bunu koydum. Gördün mü? Hızlı bir şekilde yapıyorum senin için.
Harika, demek benim için.
Tabii la koca olan senin için. Bak şimdi.
Bakıyorum sanki robot gibi.
Dur hele bir dur.
Neymiş bu böyle, yap yap bitmedi be.
Son iki parça ve bitti.
Bu ne?
Siren kafa.
Ney? Siren kafamı. Ben o şeyden çok korkarım. Çekil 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 çekil. Haydi Spider.
Yeah.
Şimdi bir ip kesiyoruz. Spider bir, Deadpool sıfır.
Olmadı.
Ya olmadı.
Yap atışını Spider. Olmadı. Deadpool sıra sende.
Emir.
Hadi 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 hadi. Yes.
Oley.
Ya.
Oley.
Yes. Yes.
Tamam. Gördün mü?
Yaptı ya.
Kimde?
Ben de.
Emir. Oley.
Yes.
Spider-Man üzülerek makası Deadpool'a veriyorum. O da iştahla kesmek için hazır zaten. Ve Spider-Man uçuyor.
Görmüş olduğunuz bu kalemle şimdi çöp adam çizeceğim. İlk önce kellesini çiziyorum. Sonra gövdesini ve kolları, bacakları bitti.
Şimdi tabağa biraz su dökelim. Sonra hafif hareket ettirip canlandıralım. Şimdi hareket ettiriyorum. Aa, aman Allah'ım, ilk denemede başarısız oldum ya. Neyse. Çöp adam paramparça oldu.
Buraya kadar her şey güzeldi. Hulk mahvettin, her şeyi mahvettin. Keşke dokunmasaydın.
Bence senin kaleminde sorun vardı. Yine de tebrik ediyorum Deadpool.
Hulk hangisi?
Bu.
Bilemedim.
Vay be. Şanslı olsam annem kırmızı doğururdu.
Şimdi hangisi?
Bu.
Bilemedim.
Olmadı. Tekrar sor.
Şimdi hangisi?
Bu.
Yine bilemedim. Şimdi hangisi?
Bu.
Bilemedim. Şimdi hangisi?
Bu.
Yine bilemedin.
Allah Allah, nasıl yapıyorsun ya? Hiçbir zaman bilemiyorum. Anlat.
Çünkü ikisinde de vardı.
Allah belanı vermesin. Ben de kafamı buluyorsun sen.
Ben neyim?
Sen havada uçan bir hayvansın. Ama küçük. <laughs> Düşün bakalım.
Buldum. Koş.
Evet Lo, doğru bildin. Peki ben neyim?
Sen bir tane şeysin. E, yazın gelen bir şeysin. Hem de e, çekirdekleri var. İçi kıpkırmızı hem de kabukları da yeşil.
Ee, ne olabilir?
Böyle daire içi.
Daire şeklinde çekirdekleri de var, içi kırmızı. Buldum, karpuz.